Değerli dostlar, son zamanlarda namazları cem etmek alışkanlığı oluştu. İşte öğlenle ikindi, akşamla yatsıyı birleştirerek kılanlarımız oluyor. Tabii ki namaz ne zaman kılınırsa güzeldir, bereketlidir, feyizlidir. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorsunuz. İster nafile olsun, ister farz olsun, ister gece yarısı olsun, isterse gün ortası olsun, namaz namazdır. Ancak namazların cem edilmesi konusunda ben bir Kuran araştırmacısı olarak, kardeşiniz olarak, bir meal yazarı olarak Kur'an'ın genel anlam örgüsü içerisinde namazla ilgili ayetleri, dua ile ilgili ayetleri bir araya getirdiğim zaman görüyorum ki namaz bir sıradan bir ritüel değildir. Namaz farklı bir şeydir. Namazları böyle bir araya getirip yemek gibi, başka bir şey gibi toplu halde icra etmek mümkün değildir. Şimdi size bazı ayetler vereceğim arka arkaya. Bu ayetleri gördüğünüz zaman namazları cem etmekle ilgili Peygamberimizin hadisinin olduğunu iddia edenlerin ne kadar yanılgı içerisinde olduğunu göreceksiniz. Bu mutlaka böyledir demiyorum ama benim bu ayetlere baktıktan sonra cemle ilgili düşüncelerimi ancak bu şekilde aktarabilirim. Bana göre, benim Kur'an'dan anladığıma göre, bana göre derken Kur'an'dan anladığıma göre, namazda ilgili ayetlere bakıp da cemle ilgili yorumumu soracak olursanız namazlar mutlaka vaktinde eda edilmelidir derim. Neden? Şimdi biz buna bakacağız. Şimdi değerli kardeşlerim, önce şunu anlamalıyız. Yüce Rabbimiz Nisa suresinin 103. ayetinde namazları vakitlerinde eda edilmesi gereken bir ibadet olarak sunuyor bize. Böyle lütfediyor. İnananların üzerinde diyor, vakitlerinde eda edilmesi gereken ibadetlerdir bunlar. Yani Allah'ımız günün belli vakitlerinde, güne başlarken, gün ortası, gün bitiminde, akşamın girişinde ve yatmadan önce bizimle hasbihal etmek istiyor. Bizi huzurunda görmek istiyor. Bizim ruhumuzu doyurmak istiyor. Ruhumuzla iletişime geçmek istiyor. Sürekli hatırımızda, kalbimizde, yüreğimizde, beynimizde olmasını istiyor. Yani bu değerli dostlar, bu namaz, düşünün ki bir yerde bir kova, bir kuyu vardır. Buna su taşıyacaksınız. Size diyorlar ki her gün buna 5 kova su götüreceksin. Sabah bir kova götürdünüz. Öğlende imkan bulamadınız ama ikindide 2 kova götürdünüz. Akşamda da yatsı olmadan 2 kova götürdünüz, 5'i tamamladınız. Bu çok mantıklı. Çünkü sizin günde 5 kova su taşıma gibi bir göreviniz var o kuyunun dolması için. Ona göre planlama yapın. Ama namaz böyle değil. Namaz 5'i tamamlamak için değil. Günün belli vakitlerinde Allah'la bir araya gelmek için. Allah'la bir araya geliyorsunuz, beraber oluyorsunuz. Allah'ım seni unutmadım.
Bak 2 saat, 3 saat geçiyor bir daha, bir 3 saat daha bir daha. Mesainize göre bir planlama yapılmış ve bu planlamaya göre Cenab-ı Hakk'ın manevi huzuruna çıkarak iletişime geçiyorsunuz. Öğlen vakti geldi, iletişime geçmediniz. 3 saat sonra efendim ikindiyle öğleni birleştirdiniz. Yani Allah'ın huzuruna girdiniz, çıktınız, tekrar bir daha giriyorsunuz. Bunun bir mantığı yoktu. Bakın neden şimdi izah edeceğim size. Ne diyor Cenab-ı Hak Nisa 103'te? Vakitleri belirtilmiş, o vakitlerde eda edilmesi gereken bir ibadet. Bir önceki ayete geçiyoruz. 102'ye. 102'de Cenab-ı Hak savaşta bile namazı emrediyor. Savaşta nasıl namaz kılınacağını anlatıyor bize. Peki savaşta bile namaz kılması gereken, cephede bile namaz kılması gereken bir grup alsın silahlarını gelsin senin arkana dursun. Öbür grup cephede düşmanın karşısında beklesin. Onlar bir rekatı kılsın gitsin, diğerleri gelsin, onlar kılsın gitsin. Böyle bir tanımlama, bir namaz şeyi Cenab-ı Hak koyuyor ortaya. Kılınış şekli. Ama demiyor ki cephedesiniz, savaşıyorsunuz, hiç önemli değil. Hava karardığı zaman öğleni de ikindi de akşamdan sonra kılarsınız. Nasıl olsa gece savaş yok demiyor. Mutlaka niye? Kopmayın Allah'tan. Öyle yaratılmışız. Kaynağımız, ruhumuzun kaynağı orada belli. O kaynak sürekli iletişimle, insan ruhuyla iletişim halinde olması gerekiyor. Bir önceki ayete geçelim 101'e, Nisa suresi. Yeryüzünde diyor Cenab-ı Hak sefere çıktığınız zaman düşman kaygısı varsa, düşman endişesi varsa namazı bırakın demiyor gene. Namazınızı kısaltabilirsiniz diyor. 4 kılacaksan 2 kılarsın diyor yani. Kısaltabilirsin. Düşman kaygısı var. Devenin üzerindesin, arabadasın, tanktasın, efendim zırhlı araçtasın, şudur budur bir şey var. Bomba olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama kılacaksın diyor. Burada iki şey var. Değerli dostlar, bizde bir alışkanlık var. Yeri gelmişken bunu da ifade etmek istiyorum. Öyle sefere çıktığımız zaman 70 kilometre, 100 kilometre, 300 kilometre, 500 kilometre sefer olduk, namazı kısaltacağız, böyle bir şey yok. Düşman tehlikesi varsa bitti. Seferi namazı diye bir şey yok İslam'da. Seferi namazı diye bir namaz yok. Cenab-ı Hak diyor ki Nisa suresi 101. ayet. Eğer bir yere gidiyorsunuz, düşman kaygısı, endişesi var. Gelecek sizi bir düşmanınız vuracak, öldürecek. Efendim müşriklerle, kafirlerle savaş halindesiniz. Böyle bir kaygı varsa namazınızı kısaltabilirsiniz. İstanbul'dan Trabzon'a, Rize'ye gidiyorsun, yolda çektin, öğlen namazının farzını 2 rekat kılacaksın. Yok öyle bir şey. Turistik tatile gidiyorsun, namazı kısaltacak. Seferilik diye bir şey yok. Kur'an'a tamamen aykırı bir şey bu yani. Kapatıyorum bunu.
Tekrar konumuza dönüyoruz. Şimdi bakın, sefere gidiyorsun, düşman kaygısı var, namaz kılacaksın diyor Cenab-ı Hak kısaltarak. Cephedesin, düşmanın karşısında geç diyor peygamberle bir rekatı kıl, git, gelsin öbür grup kılsın ama Allah sonraya bırakın demiyor. Şimdi hal böyle iken bizim namazları cem etme gibi bir lüksümüz, alışkanlığımız nereden geliyor? Şimdi bu ayetler çok açık. Nisa 101, Nisa 102, Nisa 103 ortada dururken çok net, çok detaylı. Ya biz tutup durup dururken bu konuda peygamberimizin şöyle bir hadisi vardır, şöyle bir uygulaması vardır. Ben şahsen bu ayetler dururken başka hiçbir şeye itibar etmem. İnanırım ki peygamberimize atfedilen bu durumlar sonradan uydurulmuştur, sonradan eklenmiştir ve bize bu şekilde intikal etmiştir. Şimdi bu ayetler dururken peygamberimizin efendim sefere çıktığınız zaman şöyle olduğu zaman öğlenle ikindiyi birleştirin, akşamla yatsıyı birleştirin diyeceğini düşünmüyorum. Şimdi siz farklı yorumlar yaparsınız ama dersiniz orada şöyle olmuştu, ama Huneyn'de böyle olmuştu, ama işte hacda böyle bir durum olmuştu. Ne derseniz deyin, ben size 3 tane ayet okudum. Bu ayetleri açıkladım ve bu ayetleri gönderen Yüce Rabbimizin namazları bir araya toplamak konusunda bir müsamahasının olacağını zannetmiyorum. Ayrıca bir mantığının da olmadığını örnekle anlattım. Çünkü değerli dostlar, her namaz ruhumuzu canlandıran ve ruhumuzun sağlıklı beslenmesini sağlayan, bize huzur getiren, disiplin getiren ve bize ferahlık kazandıran bir ibadettir. Ve nasıl ki günde 2 ya da 3 öğün yemeğe ihtiyacımız varsa, nasıl ki sık aralıklarla su içmeye ihtiyaç duyuyorsak bedenimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve beslemek için, ruhumuzun beslenmesi için de günün belli vakitlerinde 5 defa mutlaka Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarak ruhumuzu beslemeliyiz. 5 saat, 8 saat, 10 saat ara verdiğimiz zaman yavaş yavaş kopuş başlar. Biz Rabbimizden kopamayız. Namaz o ruhumuzun, kalbimizin şarj anı. Cep telefonlarımızı şarj ediyoruz. Onun gibi mutlaka şarj olmalıyız. Ama ben Allah'ımı unutmuyorum. Ben sürekli Allah'ım benim hatırımdadır. Doğrudur, olabilir. Hatırınızda olabilir. Ama değerli dostlar, yavaş yavaş o hatırınızdan çıkar, koparsınız. Çünkü günlük meşgaleler, dünyevileşmeler bizi her gün Allah'tan fersah uzaklaştırıyor. Ancak namazımızda toparlanırız. Azdır, çoktur ama vaktinde mutlaka Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarak onun maneviyatından, onun ruhundan, onun nurundan, onun rahmetinden, onun feyzinden istifade etmeliyiz. Ruhumuzu ondan beslemeliyiz. Beslemeliyiz ki günün her anında, her dakikasında Allah'ımızla beraber olduğumuzun bilincini yüreğimizde muhafaza edelim. Çünkü bir unutma oluyor, bir kopma oluyor, bir meşgale vardır. Ama bir bakıyorsunuz namaz vakti geldi. Oh, yeniden bir hatırlama, yeniden bir iletişim, yeniden bir araya gelme, yeniden bir kaynaşma, yeniden bir hasbihal hali. Ondan sonra tekrar işimize dönüyoruz. Tekrar Rabbimize dönüyoruz. Tekrar işimize dönüyoruz. Ömür bitti. Tekrar Rabbimize avdet ediyoruz. Onun için değerli dostlar, cem konusunda rahat olmayın. Mutlaka namazlarınızı vaktinde icra etmeye çalışın. Çok sorulan sorulardandır, tekrar söylüyorum. Farz olan namazları kılmak zorundasınız. Sünnet namazlar peygamberimizin nafile olarak icra ettiği namazlardır. Bunları kılmak gibi bir zorunluluğunuz yoktur. Çünkü peygamberimizin böyle bir emri yoktur. Kılmazsam peygamber bana şefaat etmez demek şirktir. Doğru değildir. Bütün namazlar Allah için kılınır. Ama siz 10 rekat kılacaksınız, 20 rekat kılacaksınız, 8 kılacak, 4. O sizin bileceğiniz bir iş. Ama sorumlu olduğunuz, yapmanız gereken yavaş yavaş, huşu içerisinde, edep içerisinde, terbiyenizi takılarak, içtenlikle, teslimiyetle Yüce Rabbinizin huzuruna çıkıp efendim bir dakikada bir rekat değil, 2 dakikada, 3 dakikada bir rekat, 4 rekatı 10 dakikada kılmak, yani bunu böyle zamana yayarak huzur içerisinde edeple yapmak, 10 rekat, 20 rekat 10 dakikada namaz kılmaktan daha doğrudur, daha evladır. Çünkü Cenab-ı Hak rekat sayımıza değil, kalbimizdeki teslimiyete, yüreğimize ve Cenab-ı Hakk'a arz edeceğimiz dualarımıza, duruşumuza, vakarımıza ve Cenab-ı Hak'la hangi ölçüde iletişime geçtiğimize bakar ve ona göre durum değerlendirmesi yapar, ona göre bize rahmet kapılarını açar.